O zaman en iyi stand ve etkinlik alanı tasarımıyla devam edelim. Bu kategoride de ödülü takdim etmek üzere Sayın Çağan Keskin'i sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Aslında ben sahnede konuşmayı hiç beceremem ama heyecanlanıyorum fena. Çok kısa birkaç bir şey söyleyeceğim. Volkan çok eski dostum. 22 yıl önce çok ufak bir hayalle böyle minik odalarda başladı. Anlatıyordu, ben de hadi ya falan diyordum. Kocaman bir uluslararası organizasyona dönüştü. Öncelikle onu çok Ace of M.I.C.E ailesi çok tebrik ediyorum. Bu sahnede ben ödül de aldım. Jüri üyesi de oldum. Şimdi bugüne nasipmiş ödül vereceğim inşallah. Bu salonda ödül alanlar değişti. Verenler değişti. Değişmeyen tek şey, çok büyük alkış istiyorum. Bu Volkan'ın gözündeki ateş hiç değişmedi senelerdir. 22 senedir sektör için çok doğru bir şey yapıyor. Çok takdir ediyorum. Ayrıca aynı zamanda bir Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak son 3 yıldır burada yaptığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ımızın tanıtımına büyük katkıda bulunuyorsun Volkan. Cansın. Keşke fırsat olsa biz bütün salon birleşsek ve Volkan'a bir sürdürülebilir başarı ödülü versek. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama sadece minnetlerimizi <laughs> iletiyoruz sana Volkan'cığım. Çok teşekkürler.
O zaman açıklayalım mı? Heyecanınızı bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Vay. Bu da çok sevdiğim bir arkadaşıma geliyor ödül. UNFORBİDDEN FESTİVAL Patricio, değil mi? UNFORBİDDEN FESTİVAL ödülümüz.
En iyi stand ve etkinlik alanı tasarımı UNFORBİDDEN FESTİVAL Organizasyon. UNFORBİDDEN Festival ile birlikte ödüle layık görülüyorlar. Yürekten tebrikler.
Kocaman bir alkış istiyoruz. Teşekkürler.
Alkışlar sizin için.
Saygıdeğer konuklar, bugün burada Unforbidden Festival'in ikinci ödülünü almaktan onur duyuyoruz. Bu organizasyon için Ace of M.I.C.E ekibine, Alexis Otel'e çok teşekkür ediyoruz. Unforbidden Festival'in en dikkat çeken özelliklerinden biri <laughs> uluslararası ve Türkiye'de daha önce yapılmamış bir vizyonda festival yapmaktı.
Bunu öncelikle biz hayal ettik. Hayal edip kelimelere döken ve aramızda olmayan Çisel Çakıroğlu'na öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Daha sonrasında bu hayali özveri ve can başla <laughs> sahneye çıkartan Backup Reklam Ali Bekoğlu. Sonrasında da özveriyle çalışan Sedat Gündüz ve ekibine teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Sağ olun, teşekkürler. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Harikasınız. Estağfurullah. Ne demek, ne güzel. Burada önemli olan zaten bu heyecanları paylaşmak. Sizi ödüllerinizle taçlandırmak. Tam böyle sahnenin ortasından da güzel bir kare alabilirsek, biraz sola doğru kayabilirsek harika olur. Harikasınız. En iyi stand ve etkinlik alanı tasarımı Unforbidden Festival organizasyonla ödüllerini alıyorlar. Çağan Keskin'e de çok teşekkür ediyoruz.